Koronavirüs tedbirleri kapsamında yapılan evde kal çağrısına uyup Sümer Mahallesi Botanik Sokak'ta yaşadığı evden dışarı çıkmayan Sumru Özden doğum gününü kutlayamadı. Kızının üzüldüğünü gören annesi Serap Özden ise 155'i arayarak durumu anlattı. Üzülen annenin çağrısına duyarsız kalmayan polis ekipleri Sumru Özden'e sürpriz hazırladı. Doğum günü pastası hazırlayan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri kızın evine geldi. Kızın kapısını çalan polis ekipleri hazırladıkları pastayı vererek Sumru Özden'in doğum gününü kutladı. Kendisine sürpriz hazırlayan polis ekiplerine teşekkür eden Özden, salgın sürecinin bir an önce sona ermesini diledi.
Hepimiz için dilek tutuyorum.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra yaşın daha hayırlı olur.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Umarım hepimiz
Efendim.
Nice sağlıklı güzel yıllara.
için. Teşekkürler.
Oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Size iyi günler diliyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Kolay. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim kendilerine. Çünkü bu süreçte sürekli çalışıyorlar. Üstüne bir de böyle bir jest yaptılar. Ben de doğum günüm olduğu için yani normalde dışarıda kutlayacaktım ama bu süreçten ötürü evde kutlamak zorunda kaldım. O yüzden çok mutluyum yani. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Umarım bu süreç bir an önce geçer.